Bu yıl yaklaşık 3 milyon küçükbaş, 1 milyon adet büyükbaş hayvan kesimi bekleniyor.
Biz deri sanayicileri olarak mümkün olduğu kadar kurban derilerinin hasarsız ve doğru olarak korunarak, muhafaza ederek bize gelmesini arzu ediyoruz. Çünkü bu ham derilerin ekonomik değeri şu an 500 milyon lira. Eğer biz bunları işlersek 1,5 milyar liraya çıkıyor. Nihai ürüne, yani kemer, çanta, cüzdan gibi nihai ürüne çevirirsek de 1,5, 4,5-5 milyar liralık bir ekonomik değer ortaya çıkıyor.
Bursa, Türkiye'nin 3 deri organize sanayi bölgesi olarak en büyüğü. Dolayısıyla Kurban Bayramı sebebiyle hareketli günler yaşanacak.
Havalar sıcak, çok ciddi anlamda bir bakteriyel faaliyet başlıyor. Bu bakteriyel faaliyeti durdurmanın en önemli, en basit yöntemi de tuzlamak. Nasıl eti veya balığı tuzluyorsak veya zeytini tuzluyorsak deriyi bir an önce tuzlamamız lazım. Bakteriyel faaliyeti önlemek için.
Derilerin ekonomik değer kaybına uğramaması için dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle deri çürümesinin önüne geçmek içinse yapılacak ön işlemler de önem taşıyor.
Deriyi tuzladıktan sonra hemen serin bir yerde tutacağız. Toprağın üstüne koyabiliriz veya bir giderin olduğu yere koyabiliriz. Suyu aksın mümkün olduğu kadar ki onu biz muhafaza edelim. Daha sonra bağışlanan yere ulaştırılırken bir kabın içine konup arabayla götürülüp verilebilir. Zaten bağışlandığı yerde genelde orada profesyonel tuzlayıcılar derileri tuzluyorlar.
Bursa'da ham deri işleme kapasitesi yüksek oranda. Ancak ülke genelinde ham madde ihtiyacı da her geçen gün artıyor.
Kurban derisi bizim sanayimiz için, bizim buradaki sanayicilerimiz için, müşterilerimiz için, ayakkabıcılarımız, çantacı ve çanta kemer cüzdan üreten firmalar için ve nihayetinde tüketiciler için. Çünkü deri ayakkabı en sağlıklı ayakkabı. Deri materyal olarak nefes alan, su buharı geçirgenliği çok yüksek olan, doğada radyoaktif karbon testlerinde doğada %80 çözünebilir bir malzeme.